Evet arkadaşlar, bilindiği üzere içlerinde Alanya'ya bağlı Mahmutlar, Kargıcak, Kestel ve Avsallar mahallelerinin de bulunduğu ülke genelinde 781 mahallenin yabancı yerleşime kapatılması kararı halen gündemdeki yerini koruyor. Bu konuya ilişkin düşüncelerimizi önce de kamuoyuyla paylaştığımız üzere yasanın 4 mahalleyle sınırlı kalmaması ve Alanya geneline yayılması gerektiğini dile getirmiştik. Ayrıca uygulamaya ek madde eklenmesini ve 100 bin doların altında mülk alana ikametgah verilmemesini talep etmiştik. Yani her önüne gelene değil, ekonomik profili yüksek turist, yabancıya ikametgah verilsin istiyoruz. Böylece 25-30 bin arası kiralık konutun boşa çıkacağını öngörüyoruz. Türk vatandaşlarının fahiş fiyatlar altında ezilmesinin önüne geçmiş olacağız. 25-30 bin konut nasıl boşa çıkacak arkadaşlar? Şu anda ikametgah sayısı 52 bin seviyelerinde. Bugün aldım son bilgileri. 52 bin seviyelerinde. Dolayısıyla bunların çoğu kiralık dairelerde ikametgah aldı. Ama 100 bin doları koyarsak biz burada otomatikmen 10 bin 15 bin seviyelerine düşecek. İkametgah sayısı 52 binden. Dolayısıyla hem ekonomik yönde şehrimiz kaybetmeyecek hem de buradaki yaşayan Türk vatandaşlarımız ev kiralamaları konusunda sıkıntılar yaşamayacaklar fahiş fiyatlara. Şimdi bu durumda Türk vatandaşların daha uygun kira şartlarına kavuşabilecek olması kamuoyunu da rahatlatacaktır. Burada biz hep bütün Alanya'yı bütün düşünmeliyiz. Burada önemli olan halkın refah seviyesinin yüksek olması. Dolayısıyla haklılar da, halkımızdan da bu konuda büyük destek aldık. Talepleri en kısa sürede ilgili makamlara bu taleplerimizi ileteceğiz. Şu anda maalesef Alanya'mızda fahiş ev fiyatları memurlarımızı da etkiliyor. Bakın tapuya 8 tane memur tayin ataması yapıldı. Daha henüz gelmediler. Genel müdürlükteki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi doğrultusunda. Dolayısıyla gelmek istemediklerini duyduk. Ve burada yaşayan memurların da artık biz tayin istiyoruz, gitmek istiyoruz diyorlar. Haklılar, öğretmenimiz, polisimiz, jandarmamız, kamu kurum ve kuruluşlarının çalışanları. Dolayısıyla bu ev kiraları ben %100 katılıyorum, aşırı derecede fahiş. Bunun da çözümü biraz önce söylediğim gibi 100 bin dolar kriteri getirmek.
Yani bilindiği üzere yasa yabancıya mülk satışının önünde engel bir değil. Yani mülk satışı devam edecek yasa gereği. Sadece ikametgah verilmeyecek arkadaşlar. Bu durumda da mevcut durumda zaten Rusya, Ukrayna 180 gün Alanya'da ikametgah izni almadan yaşayabiliyor. 90 günde vizeyle diğerleri yaşayabiliyor Alanya'da. 90 günlük giriş vizesiyle burada kalabiliyor. İkametgah almasına gerek olmuyor. Bunun çözümü özetle yani bu uygulamayı doğru bulmakla beraber sözünü ettiğimiz kriterlerde de uygulamaya eklenmesiyle Türk vatandaşlarının mağduriyeti de önü kesin olarak geçilebileceğine inanıyoruz.